Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız ve herkese bol şanslar dileriz.
Şehir İstanbul, 4, tarih 6 Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at 3 numaralı at.
Koşu numarası 2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 8 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 5 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 8 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 8 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 1 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 1 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 2 numaralı at, 1 numaralı at ve 7 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, 5, tarih 6 Ağustos Ortalama hızı en yüksek olan at 11 numaralı at.
Koşu numarası 2025.
Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 6 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 8 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 8 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 9 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 7 numaralı at ve 11 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 10 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, 6, tarih 6 Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at 1 numaralı at.
Koşu numarası 2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 1 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 2 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 5 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 5 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 2 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 3 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 2 numaralı at, 4 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, 7, tarih 6 Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at 2 numaralı at.
Koşu numarası 2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 2 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 3 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 4 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 4 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 2 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 5 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 1 numaralı at, 3 numaralı at ve 5 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, 8, tarih 6 Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at 6 numaralı at.
Koşu numarası 2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 2 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 4 numaralı at. Benzer mesafeli koşuda en çok kazanan at 4 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 5 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 6 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 4 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 1 numaralı at ve 2 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 3 numaralı at yazabilirsiniz.
Şehir İstanbul.
Koşu numarası
9. Tarih 6 Ağustos.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 7 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 2 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 11 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 2 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 2 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 7 numaralı at tek ve en son olarak da 3 numaralı at 2 numaralı at yazabilirsiniz.